Kendimi berbat hissediyorum. Hasta olmak çok sıkıcı. Anne bak çok hastayım. Hmm, daha kötüsünü de gördüm. Ben senin yaşındayken hiçbir şey beni okula gitmekten alıkoyamazdı. Hadi kalk bakalım. Biraz temiz hava sana iyi gelir. Hemencecik kendini iyi hissetmeye başlarsın. <laughs> Daha kurnaz davranmalı benim gibi. Bu tüy işe yarayacak. Hapşu! O hapşırık da neydi? Annem bir baksın hele. Ah olamaz. Küçük kızım hastalanmış. Okula gitmem gerek. Gideceğin tek yer yatağın. Teşekkürler anne. Ah, çok kolay oldu. Cidden mi? Nasıl ya? Ah, bu ders çok sıkıcı. Dikkat edin hanımlar, bu çok önemli. O da ne? Neler oluyor? Polis, kimse kıpırdamasın. Park cezalarımı ödeyeceğim, unutmuşum. Ne? Park cezalarıyla ilgilenmiyorum. Buraya onu bulmak için geldim. Gebe mi? Ha, şükürler olsun. İşte orada. Onu alabilirsiniz memur bey. Ben mi? Ama ben bir şey yapmadım ki. Hep öyle derler. Eller arkaya. Ama onda bir yanlışlık olduğunu biliyordum. Gerçekten ben masumum. İyi de sana borcum olsun. Artık buna ihtiyacım yok. Bayağı iyi polis oldum ha. Buna kesinlikle değdi. Al bakalım. Teşekkürler. Aa, merhaba. Çikolataları bana verin. Doğru ceza sınıfına. Yo, olmasın da ne olursa olsun. Sadece şaka yapıyorduk. Of. Çok ilginç. Bu kitabın en güzel yanı sizi bambaşka bir dünyaya götürebilmesi. Hey Jennifer, buradayım. Hey, buradan çıkmak ister misin? Hadi gidelim. Evet, bir saniye. Ah, öğretmenim. Bu harika bir kitap. Bu gürültü de ne? Ee, şey, pardon. Burası erkekler tuvaleti değilmiş. Ders bir daha bölünmesin. <laughs> Neyse, dediğim gibi. Belki ödevlerini yapsan daha fazla eğlenirdin. Eğlenmek için yapabileceğim bir şeyler olmalı. Bir dakika, slime mı? Bu işe yarayabilir. Belki de artık ödeşme zamanıdır. Neler olacağından hiç haberi yok. Bu harika olacak. Ee, selam. Pat pat, çabuk olmalıyım. Bu kadarı yeter. Ah, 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 pşiu. Iy, ah, bu iğrenç. Pardon, mendilim yoktu da.
Ben ne dedim? Kim gürültü yapıyor? Öğretmenim ha bakın ne yaptı? Onun suçu. Bu sınıf uslu durmayı öğrenmeli. Şşş, ama sen korkunçsun. Yemin et. Pekala, sıradaki hedefe geçelim. Ah, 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 hapçı! Amanın, iğrenç. Pardon, alerjim tuttu. Çıkabilir miyim? Lütfen hemen çık git. Harika, hemen gidiyorum. Teşekkürler. Evet, <laughs> müthiş işe yaradı. Şimdi gidip gerçekten eğleneyim. Hey! Ah, sabah olmuş mu hemen? Ay çok yorgunum. Yatakta kalmak istiyorum sadece. Sanırım kalksam iyi olur. Bir dakika, bugün sınav mı var? Hiç de çalışmadım. <laughs> Ben ne yapacağım şimdi? Düşün. Hayır, yarar yok. Sanırım kırık alacağım. Bunu kabullenmeliyim. Bir dakika, sanırım bir fikrim var. Ay, çok fenayım. Keşke eşyalarını kendileri toplasalar. Bu sesler iyi işaret değil. Kendimi berbat hissediyorum. Gabi, iyi misin? Aç kapıyı, hasta mısın? İyiyim anne. Hayır değilsin. Kapıyı aç tatlım, zavallı kızım. Ben dün akşam ne yedim ya? Bu kadar zekiysen ders çalışmaya ne gerek var? Merak etme, annen ne yapacağını biliyor. Hemen doktoru arıyorum. Ha, doktor mu? Ben çok iyiyim. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Alo doktor, hemen gelmeniz lazım. Teşekkürler. Ne yapıyor o? Bir şeyler yapmalıyım. Bu iyi değil anne. Ben iyiyim, yemin ederim. Yakında iyileşirsin. Bir uzman yardımına ihtiyacın var. Bu oyun çok eğlenceli. Kahvaltı hazır. Leziz yulaf lapası. Aa, sağ ol anne. Aa, yani berbat kokuyor. Kusura bakma anne, bunu yiyemem. Hayır, yiyebilirsin. Küçükken bunu severdin. Öyle mi? Yani o yaptıysa güzeldir herhalde. Topak topak bir şey. Böyle mi olması gerekiyor? Bunu hayatta yiyemem. Bu işten nasıl kurtulacağımı biliyorum. Şu çatal gerekli. Ve sahte bir dil. Sahte dili ağzıma sokuyorum. Şimdi sıra çatalda. Oo, amma gerçekçi görünüyor. Şimdi numara başlasın. Bir, iki, üç. Aa, çok acıyor anne. Ne yaptın sen? Kıpırdama, annem bir baksın. Belki o kadar kötü değildir. Git git durma. Neredeyse oldu. Başardık. Dilim. Bak dilimi kopardın. Dilini mi kopardım?
Anne! Anne! Uyan anne! Amanın! Sorun yok. Bu sahte bir dildi bak. Bu hiç normal görünmüyor. Uyumam lazım ama bunu bırakamıyorum. Hadi, neredeyse oldu. Aa, çok yoruldum. Biraz uyusam iyi olur. Hemen mi? Ah, ne kadardır uyuyorum. Beş dakika daha yatayım. Hey tatlım, kalkma vakti. Mecbur muyum? Hadi gitmen gerek. Ama çok uykum var. Keşke tekrar uyuyabilseydim. Ne yapacağım? Bir dakika. Şu ketçabı kullanabilirim. Burnumun altına birazcık süreyim. Bu kadarı yeterlidir. Güzel babam geri geliyor. Bekleyeyim. Ah, burnum. Bunu ben mi yaptım? Ay çok üzgünüm. Çok acıyor. Kazara oldu. Bir dakika. Miranda. Al bakalım, bu sorunu çözer. Baban o kadar da akılsız değilmiş ha? Keşke kahvaltıda başka bir şey olsaydı. Günaydın tatlım. Yemeğinle oynama da ye. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Ayrıca oyalanacak zamanın yok. Çabuk ol, okula geç kalma. Evet, evet, evet. Şimdi ne yapıyor? Dışarısı soğuk, şu şapkayı takmalısın. Anne, kendim giyebilirim. Atkını unutma. Anne, ben çocuk değilim. Bu çok aşağılayıcı. Ve işte çantanı al tatlım. Hadi okula gidelim. Bana hep bebekmişim gibi davranıyor. Aa, harika bir fikrim var. Okuldan kurtulmak için şu jelatini kullanabilirim. Bu işe yarayacak. Kahvaltılık gevreğime bunu döküyorum. Bu kadarı yeterli olur. İyice karıştırmalıyım. Çabuk olayım. Korkunç görünüyor. Bu harika. <laughs> Neredeyse tamam. Bu muhteşem. Hayır, dikkatli olmalıyım. Annem geliyor. Şimdi hasta numarası yapayım. Tatlım, iyi misin? Ah, olamaz zavallı çocuğum. Hemen yatağa gitmelisin. Bence de anne. Gel. Harika, işe yaradı. Okulu kırmak için senin en sevdiğin numara nedir? Bize aşağıda yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla yararlı tüyo ve eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.